Covid-19 alerjik çocuklarda farklı seyretmez. Eğer bu çocuklar hastalıkları için gereken tedaviyi alıyorlarsa ve hastalık tamamen kontrol altındaysa diğer çocuklardan bir farkları olmayacaktır. Alerjik çocukların solunum yolu hastalıkları bir risk faktörü oluşturacağı endişesiyle pandemi boyunca çok yakından takip edilmişlerdir. Ama pandemi sırasında özellikle sokağa çıkmayın engellenmiş olması başka enfeksiyonlarla karşılaşmayı da azalttığı için dengeli beslenme, dengeli uyku ve tedaviye uyum arttığı için hastalıklar son derece kontrol altında seyretmiş ve bir risk de oluşturmamıştır. Ayrıca bu süreç içinde yapılmış olan çeşitli araştırmalar göstermiştir ki alerjik özelliği olan çocuklarda COVID-19 virüsünün akciğere yapıştığı ACE2 reseptörleri sayıca daha düşmekte ve özellikle tedavi altında olan çocuklarda nefes yolundan inhale steroid dediğimiz kortizon ilaçları alan çocuklarda da bu reseptörlerin sayısı azalmaktadır. Bu şu demektir: Tedavi altında olan ve alerjik astımı veya alerjik riniti olan bireylerde çocuk olsun, erişkin olsun ACE2 reseptörleri yani virüsün yapışma noktaları sayıca azalmaktadır. Dolayısıyla bu hastalık pandemi sırasında özel bir risk grubunu oluşturmamıştır.